Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın ruhum semalar.
Yeah, motherfucker, karizma rap, tehlike 2013.
Farklı bir tarz.
Evet tanıyorum seni, senin adın Hip hop benim tarzım, lazım.
Kazım, Kazım. Tarzım. Adam gibi adam lazım.
Bu da benim farkım, anladın mı Kazım? Evet tanıyorum seni, senin adın Kazım, Kazım. Hip hop benim tarzım, tarzım, lazım. Adam gibi adam lazım. Bu da benim farkım, anladın mı Kazım?
Oyunda ben yokum. Aşk denen bu konuyu tatmadım bu duyguyu. Büyüyünce tadar mıyım bilmiyorum sonumu. Aşk cesaret ister, kaldıramam büyükü. Satılık olacaksa bu aşkı istemiyorum. Daha küçük çocuğum, korkuyorum ben aşktan. Büyük cesaret işidir, o yükü taşıyamam. İstemem ben aşkı, köşelerde buluşmam. Böyle olduğu için bile bile yanamam.
Kardeşim var ya, helal olsun be sana.
Yeter banam her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim, aşk tarafından yenilen bendim. Bak bir halime İbo kardeşim, çürümüş bedenim, durmuş gözlerim. Ne yapsam ne etsem kimse dinlemiyor, bırak be İbo halim kendime.
Bu hayat beni çok yordu, yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi, affet Allah.
Yeni bir disk gelir bugün Esenyurt'un kolpasına. Gırtlağına kadar verdim, bu yüzdendir havlayışı. Saldırıya geçenlerin yüzde yüzü karım. Olmuyor.
Anneciğim üzülme yeter, bazıları dağınık sever. Kabullenmek istemesem de bu çocuk hep böyle der beder.
Fak ediyorlarmış kardeşliğimize, alıştık artık kalleşliğinize. Zaten toplayamıyorum kendimi, bırak da Kalsın anne.
16 yaşında yorgun bu beden, dost sandıklarım sattı.
Çektim. Her gece dertleri üstüme çektim. Her gece ben seni bir daha sildim. Bir daha sildim, bir daha sildim. Bir daha, bir daha, bir daha sildim. Yaktım her şeyi, anıları sildim. Sen kimsin be? Kendimde ben sokakta. Sen sofranda, ben tuzakta. Sen yatakta, ben dışarıda. Sen yanımda, ben uzakta. Sen rüyanda, ben ayazda. Sen onda, ben şafakta. Sen kankanla, ben dumanla. Sen okulla, ben
Yüzmeyi bilmiyordum, gözyaşında öğrendim. O kadar çok ağladım ki boğularak geberdim. Suni bir teneffüstü hayatımın geçmişi. Öyle böyle sevmedim ki bizimki de aşk abisi. İntihara teşebbüsle suçladılar kalbimi. Henüz 17'sinde ben hüküm yedim gün gibi. Dört duvarın arasında patlıyorum her gece. Çıkmıyor.
Anlamsız Duygular Records. Ellere gitmiş kanka.
Allah gitsin.
Dayanamam ben buna.
Dayanırsın.
Takmış işte yüzüğü.
Of.
Beklediğim o hayalim.
Kahpe.
4 yılım heba oldu. Nasıl kıydın sen bana? Haydarsızım.
Oh.
Ders verelim bu kahpeye.
Yeah.
Sen baba.
Yüzüğü takmış evleniyor, bakın hele şu kahpeye. Kardeşimi de değişmiş inci taşlı bir yüzüğe.
Ben MC Aliko, yanımda abim MC Mahmut.
Ben seversem aldatmam, aldanırsam yaşayamam. Korkuyorum ben aşktan, o yükü taşıyamam. Cebimde 1 lira yok, istemem ben satılık aşk. Satılık aşklar da varmış, bile bile yanamam.
Şunu bilmeni istiyorum, yine söylüyorum, yine isyankarız. Ortada patlayan bir gırtlak var. Kim verecek bunun hesabını? Bilmiyorsun hastalıklarımı, bilmiyorsun yine gözyaşlarımı. Sen beni gülerken hiç gördün mü? Ben ölürken...
Kanka bir şarkı söyle dinleyek ya.
Sana söyleyeyim.
Güzel olsun.
Bak bir gel bir gör, kalbim yanıyor. Sensizlikten.